Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toy Soldiers Z'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada chat'i göstereyim. Normalde arkadaşımla oynayacaktık ama arkadaşımın gitmesi gerekti ama geri gelecek. Yani bir sonraki videoda onu göreceksiniz. Çok uzun, çok şey yapmadan biz direkt bir sonraki videoya geçelim. Bakalım ne olacak? Neler olacak? Arkadaşım orada 2. dünyaya geçmiş ve ben bu ikinci katman sorunu tamamladım. Şimdi umarım artık geçebiliriz bu wave'i. Öyle mi geçiyormuş? Oğlum ikinci katmana çok çabuk geldiler. Katanalar var. Ninjalar vardı değil mi? O yüzden geçemedik. Ama şimdi belki geçebiliriz çünkü daha fazla askerimiz var. 15 asker. Öldü biri. Sakın askerlerim. Sakın. Sakın. Wave 19 bitti. Tank var diyor. Tank var diyor. Tank var diyor. Lan oğlum tank var diyor. Tank tank. 60 istiyor. Ya iki tane Shotty Soldier mı geldi gele gele? Neyse, ne kadar asker o kadar iyi. Niye bir verdim yedi Shutter? Hayır. Shutter değil de oğlum, Shotty Shotty. Bir de cardboard. Bu arada sanırım boss. Çünkü tank diyor abi. Tank diyor. Tank tank. Şöyle save'liyorum. Save build. Wave 20 başla. Bir enemy 25.000 can. Sniper sıkmaya başladı. Buna karşı 600 mü 400 mü ne vuruyor? Bilmiyorum. Taramalılara geldi mi zaten iş, taramalılar işini belki de bitirebilir. Tank geldi bu arada. Sıkacağım. Bak biri sıkmaya başladı. Aa, diğerleri de sıkmaya başladı. Tamam. Tüm taramalılar sıkın. Oğlum tank içeri geldi lan. Tank MK2. Oğlum tank direkt yok etti. Tüm askerleri yok ediyor.
Hayır. Yani oyun bana diyor ki Merge. Git şu shotgun değil. Git şu minigun'ı yap. Yaparız. Yaparız. Ben o zaman sürekli bunu kese kese para kasarım. Load. Ama bir blok eksik. Tank bu sefer başka bir yerden geldi. Direkt şuraları falan kırıyor. Ya da daha dayanıklı bir blok koyacağız. Aa tamam, diğerleri sıkmaya başladı ve güçlüler sıkmaya başladı. Tamam, sıkmaya başladılar. Hadi. Kazanınca kaç verecek hiç bilmiyorum. Ama tank girdi araya. Tank bloklarla uğraşıyor tank. Tank ezerek de öldürüyor bu arada. Durum ne oluyor? Ben bu arada videoyu durdurayım. Kasayım böyle böyle. Evet, durum şu an 7 SMG. 11 SMG çok az kaldı. Ben kasıp geleyim. Evet, devam ediyoruz ve arkadaşım şu an burada. Hatta dur chat'e merhaba da yazayım. Dur kendisi dedi. Şimdi boss'u keseceğiz. Hemen başlayalım. Başlayalım. Silelim bari. Evet. Askerleri bu arada yukarı aldım. Böyle bir yer yaptım. Şöyle. Minigun'ı kasacağım sonra. Tekrardan. Şu an birazcık oyunum kasıyor. Ve arkadaşım buraya tuğla bloğu koydu. Evet. Umarım bir şey olmaz. Aa, iki kişi izliyor. Canı arttı bunun. 30.000 falan yazıyordu. Düşündüğümüz gibi olmadı yazayım. Düşündüğümüz gibi olmadı. Ama öldü. Ama öldü. Şimdi toptan aç abi şunu.
Back 10 SMG yazayım. 10 SMG son 1. Bakalım açılmış mı minigun burada? SMG istiyor zaten. Şimdi bu arada boss da kasılırmış. Şimdi devam edelim. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Şimdi dur şimdi yazayım. Şimdi iki tane daha SMG var bu arada. Tamam. Koy koy. Bu arada arkadaşım Grenade'den koydu. Grenade daha kolaylık sağlıyormuş sanırım. Bakın benim grafikten mi artık? Yok, tamam. Ben gene minigun için kasarım. Şu an orduları dizdi. Kasar dizeyim. Biz para kasalım, ben geliyorum. Evet. Devam ediyoruz. Ve şimdi Dünya 2'deyiz. Daha iyi bir sıralama yaptık bu sefer. Başlatıyorum. Başlatıyorum. Ve 21'i. Başlatıyorum ve 21'i. Ve başlattım.
Daha düşmanlar buradan geliyor. Aa, oradan da geliyor. Şuradan gelmezler mi? Boss'u kestik. Daha kasacaktık. Pek sonra kasalım dedim. Zaten bir SMG eksik şu an. Ve çata çata tarıyoruz şu an. Mayınlar da patlıyor. İşte ne getiriyor? Çok fazla bıçaklı geldi. Çata oha yazdım. Oha. Bayağı fazla bıçaklı geldi. Oha. Evet, pek şaşırmadım. Aha gam veriyorum. Oğlum bombacılar bomba atıyor. Sıkıntımsı gibi bir şey sanırım şu an. Durumu. Sıkıntımsı gibi bir şey. Diller gibi asker var ama tamam geçtik. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Aha şok. Evet. Çin. Evet. Murat'ın da kendi save'ini yüklüyor. Dur ya da dur. Tek asker. Değmiyoruz. Değmiyorum. Bir şeyler hatalı çıktı. Bayağı hatalı çıktı. Boş ver. Wave 22.
Koy hemen. Dur ben kaydı durdurayım. Şimdi bu B'de pistoller varmış. Aynen sıkıyorlar bak. Yerdekileri blokları sıkıyorlar. Aa newbie. Ana oğlum bizimkiler bize saldırıyor. İşe bak. Sen şu işe bak. Sen şu oğlum 39 asker. Ama yeneceğiz yeneceğiz. Silahlılar geliyor yazdı birisi. Yeneceğiz yeneceğiz. Aha gummy. Ay. Oğlum çok laglı olduğu için alamıyorum. Çok laglı. It's so laggy. Oğlum yerdekileri saldırıyorlar. Yerdekileri yemeyin lan. Yedi. Yediler. Silahla sıkıyorsunuz oğlum. Nasıl yerdekileri yiyiniz? Ve 11 SMG. Para yok. Para yok. Neyse tamam. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bye.